Merhaba arkadaşlar. Bugün size online kafa topu nasıl indirilir? Ben Yunanistan'da yaşadığım için Yunanistan'daki kişilere söylüyorum. Yunanistan'da yaşayan Türklere. Türkiye'de hemen Google Play'de indiriliyor ama benim olduğum yer yani Yunanistan'dan indirilmiyor. Ondan internetten size göstereceğim nasıl indirildiğini. Google'a girelim. Oh, burada kalmış, özür dilerim. Zaten onu göstereyim. Aşağı açıklamada linkini vereceğim bu sayfanın. Böyle yapıştıralım. Buradan Download'a basıyorsunuz. Size böyle online handball çıkarıyor. Oyunindir.club'dan. Ben de indirilik olduğu için size indirmeyeceğim. Ama indirdiğimi göstereyim. Burada görüyorsunuz kafa topu. Tohumun yanında bir stikin altında. Kısa video oldu. Ama bu kısa işte. Daha girmedim. Hemen linki verdim. Daha kolay olsun sizin için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.